Merhaba arkadaşlar. Covid-19'un hayatımıza getirdiği zorlukları aşmak amacıyla 7244 sayılı kanunla hem iş kanunu hem de işsizlik sigortası kanununa eklenen geçici maddelerin ne anlama geldiğini kısaca sizlerle sohbet edeceğiz. İş kanunumuza eklenen geçici 10. madde ile işverenlere 17 Nisan 17 Temmuz tarihi aralığı içerisinde 3 ay süreyle iş akdi feshi yasağı getirilmiştir. Bu fesih yasağı tek istisnası işveren çalışanlarının iş akdini ahlak ve iyi niyet kurallarına uymayan hallerde feshedebilecektir. Bunun önünde bir engel yok. Çalışanlarımızın da istifa etmesini engelleyecek herhangi bir düzenleme söz konusu değil. Geçici 10. maddede iş kanununda yapılan diğer bir düzenleme ise işveren tarafından yine aynı dönemi kapsayacak şekilde 3 ay süreyle çalışanların ücretsiz izne çıkarılmasıdır. Daha önce iş kanununda böyle bir düzenlememiz yoktu. Ücretsiz izin çalışanların kendi iradesiyle, talebiyle ortaya çıkabilecek bir husustu. Ancak bu süreçte işverenler 3 ay süreyle çalışanlarını tek taraflı ücretsiz izne çıkarabilecekler ve ücretsiz izne çıkarılan bu çalışanlar da haklı sebeple iş akitlerini feshedemeyecekler. İşsizlik Sigortası Kanunu'na yapılan düzenleme geçici 24. maddede. Bu da nakdi ücret desteğini sağlıyor. İş Kanunu'nda 10. maddede yapılan düzenlemedeki işveren tarafından ücretsiz izne çıkarılan kişiler eğer kısa çalışmadan yararlanmamışlarsa ve yaşlılık aylığı almıyorlarsa bu durumda bu 3 aylık süre içerisinde günlük 39 lira 24 kuruş ücret desteği alabilecekler. İşverenler destekten yararlanan çalışanları ile ilgili takip eden ayın 3'üne kadar Sosyal Güvenlik Kurumu'nun işveren sistemi üzerinden aylık olarak bildirimlerini yapacaklar. Bir başka hususta bu nakdi ücret desteğinden yararlanmak için 15 Mart 2020'den sonra iş sözleşmesi sona eren kişiler, eğer bu iş sözleşmeleri işsizlik ödeneği alacak şekilde sona ermişse, işsizlik ödeneğinden yararlanamamışlarsa ve yaşlılık aylığı da almıyorlarsa bu kişiler de E-Devlet üzerinden kendi yapacakları müracaatlarıyla nakdi destekten faydalanabilecekler. Burada ücretsiz izin uygulaması ile ilgili aylık prim hizmet belgelerindeki verilecek eksik gün kodu ile ilgili de bir uyarıda bulunmak istiyorum. Eğer çalışanımız sadece ve sadece 17 Nisan tarihinden sonra Pandemiden dolayı bu ücretsiz izin desteğinden işveren tarafından çıkarılmasıyla yararlanacaksa bunun kodu 28 pandemi ücretsiz izin olacak. Bunun dışında herhangi bir şekilde 17 Nisan öncesinde ya da sonrasında bir başka sebeple ücretsiz izin kullanılmışsa, rapor kullanılmışsa bunun kodu 29 pandemi ücretsiz izin ve diğer sebepler olacaktır. Sayfamızı gülbenkmüşavirlik.com sayfasını ve YouTube sayfamızı izlemeye lütfen devam edin.